Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir soru diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İsra'ya giderken Beyt-il Makdis'te peygamberlerle namaz kıldı. Bu namaz kılarken peygamberler canlı mıydılar yoksa ruhları mı oradaydı yoksa nasıl namaz kıldılar? Evet. Evet, ehli sünnet itikadına göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den İsra nere oldu? Beyt-il Makdis'e. Beyt-il Makdis'ten de asmanı 7 kat sonra Sidretil Muntaha'ya gitti. Bu Resulullah için bedeniyle ve ruhuyladır. Ehli sünnetin icmaen bila ihtilaf, ihtilafsız icmaten bu itikadıdır. Buna inanmayan Allah korusun çifre kadar gider. Bedeniden ve ruhuyla icmaten Allah Teala'nın karşısına çıktı. Şimdi İsra Mekke'den Cibril aleyhisselam onu bir Burak'ın üzerinde aldı. Burak nedir? Bir merkeptir. Attan biraz daha küçük, eşekten biraz daha büyük, kanatı var. Onunla uçtular, Beyt-il Makdis'e geldiler. Beyt-il Makdis'te gelirken İbn Abbas'ın rivayetine göre diyor ki İmam Ahmed'in rivayetinde İbn Abbas diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Beyt-il Makdis'e girdi. İki rük'at namaz kıldı orada. Namaz kıldıktan sonra sağına soluna döndü. Baktı bütün peygamberler onunla namaz kılıyor. Evet. İmam Müslim'de rivayette Ebu Hureyre'den radıyallahu anhu diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi, uzun hadistir tabi. Diyor ki ben orada namaz kıldım. Gördüm ki bütün peygamberleri orada gördüm. Baktım Musa ayakta durmuş namaz kılıyor. Saçı kıvırcıktır. Sonra Hazreti İsa'yı gördüm, Urve bin Mes'ud'e benziyor. Sonra Hazreti İbrahim'i gördüm, bana çok benziyordu. Anlatabildim mi? Sonra diyor ki Resulullah yani nefsuhu fehanetis salatu feememtuhum. Diyor ki sonra namaza kalktım, ben imam oldum, onlar hepsi arkamıza namaz kıldı. Bu da Müslim'de geçiyor. Bu birinci mesele. İkinci mesele, alimler ihtilaf ettiler. Acaba İsra ve Mi'raç olduğu, semaya gittiği Bu namaz İsra'dan önce miydi, Miraç'tan önce miydi? Burada da ihtilaf ettiler. Yani bir kısmı dedi Beyt-il Mekdis'te Resulullah Miraç'a çıkmayan önce namaz kıldı, peygamberlere imamlık yaptı. Bir kısmı dedi döndükten sonra imamlık yaptı. Racih olan Allahu alem, ikisinin de delili kuvvetlidir ama racih olan alimler birinciyi tercih etmiş bir kısmı. Diyorlar ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gitmeden önce Beyt-il Makdis'e namaz kıldı. Bunu da İbn Hacer Fethül Bari'de tercih ediyor. Bu da ikinci mesele. Üçüncü meseleye gelirken, üçüncü mesele neyle ilgilidir? Bu peygamberlerin hayatları hay miler, hay değiller, dünya hayatıdır yoksa özel bir hayattır? Bu meseledir. Yani biz bilmiyoruz onların hayatları nedir? Ama bunda İslamiyet noktayı koymuş. Her Müslümana vacip olan bilsin ki önceden dünya hayatıyla ahiret hayatı ve de aradaki berzah hayatı değişik bir şeydir. Dünyanın kanunları, düzenleri berzah hayatında geçerli değil. Berzah hayatı ne zamandır? İnsan öldükten sonra kıyamet gününe kadar. Bu berzah hayatıdır. Bu dünya kanunlarına göre işlenmez. O zaman o peygamberler Hazret İsa hariç bütünü nedir? Berzah hayatındadırlar. Ama nasıldılar bilemeyiz. Hazret İsa niye hariç? Çünkü Hazret İsa aleyhissalatu vesselam Allah Teala onu canlı aldı. Canıyla beraber semaya aldı. O kıyamet gününde inecek. İslam'a tabi olacak. İslam'ı yayacak yer üzerinde. Hristiyanları, Yahudileri öldürecek. Deccal'i öldürecek. Ondan sonra yer üzerinde vefat edecek, gömülecek. Çünkü bütün nefis ölümü tatmalıdır. Ayette geçtiği için. Ama bu berzak hayatında o peygamberler berzak hayatında oldukları için biz buna inanmamız lazım ki onlar özel bir hayattadılar. Evet. Buna da inanmamız lazım. Şimdi geleceğiz o özel hayat nedir? Çünkü Allah Subhanahu Teala şehitler için ne diyor? وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ قُتِلُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ أَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ فَرِحِينَ بِمَا آتَاهُمُ اللّٰهُ مِنْ فَضْلِهِ وَيَسْتَبْشِرُونَ بِالَّذ۪ينَ لَمْ يَلْحَقُوا بِهِمْ مِنْ خَلْفِهِمْ أَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ يَسْتَبْشِرُونَ بِنِعْمَةٍ مِنَ اللّٰهِ وَفَضْلٍ وَأَنَّ اللّٰهَ لَا يُضِيعُ أَجْرَ الْمُؤْمِنِينَ. Al-İmran surası 69-71. Ayet.
Ne diyor? Siz zannetmeyin şehitler ölüdür. Allah indinde haydiler yurzakun. Onun için nasıl haydiler, nasıl rızıklanırlar bunu bilemeyiz. Çünkü biz ehl-i sünnet itikadında berzah hayatından normal dünya hayatı benzemez birbirine. Nasıl Hazreti Musa dedi Rabbi'ye göreyim dedi, göremezsin, ben imkanı yoktur. Bak dağ bile yerinde durmadı, kül oldu. Ama ahiret gününde müminler rahatça Rabbilerini görerler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir sahih hadiste de Ebu Ya'la'nın rivayetiyle diyor ki el enbiya'u ahya'un fi kuburihim yusallun. Peygamberler kabirlerinde haydiler, namaz kılıyorlar. Bu da neye delalet ediyor? Bu hayat berzah hayatı değişik bir hayattır. İbn Hacer el-Mekki el-Heytemi Şafii büyük bir alimlerdendir, müteahhirdir. O da diyor ki peygamberler sabittir ki hayatlarında bu delilden, hadisten ibadet ediyorlar kabirlerinde ama biz bunu anlayamayız. Ama bu değil ki onlar haydiler yiyip içiyorlar. Hayır. Bunlar yemezler, içmezler, melek gibidirler belki. Onun için biz bunu bilemeyiz. Biz biliriz haydır, buna inanıyoruz. Ama bildiğimiz şey nedir? Bildiğimiz şey dünya hayatıyla ahiret hayatı aynen değil. Berzah hayatı aynen değil. Nasıl cennet hayatı aynen değilse bu da böyledir. Bu konuda çok alimler şey yapıyorlar. Bu konuyu böyle açıklamışlar. Elhamdülillah. Şimdi dördüncü mesele gelelim. Dördüncü mesele, acaba bu peygamberler, arkadaşın sorusuna göre bu peygamberler canlı mıydılar, ruhlu muydular? Şimdi biz dedik ki ehl-i sünnet itikadında bir tane öldükten sonra berzak hayatına girer. Ondan sonra mahşer olur. Ondan sonra mahşer gününden ahiret hayatı başlar. Yani insan üç devirden geçer. Birinci dünya devri, ikinci berzak, üçüncü ahiret ebedi hayattır. Onun için peygamberler berzak hayatında oldukları için ruhlarıyla mi, normal cesetlerinle mi burada alimler ikiye ihtilaf etmişler. Bir kısmı demiş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o peygamberleri cesetleriyle gördü. Bir kısmı demiş hayır, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ruhlarını gördü ama Allah cesetlerinin surasını teşrif etti. Onlar o cesette göründüler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Evet. Bu iki kavuldur. Ama racih olan cumhurun kavli diyorlar ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlerin ruhlarıyla karşıladı ama canları, cesetleri müteşekkil oldu. Allahu Teala onları o gözde gördü. Yani Hazret İbrahim, Hazret Musa, Hazret Hud aleyhisselam, İdris aleyhisselam, Resulullah bunları hepsini gördü. Bunlar ne oldular? Kendi cesetleri, hakiki dünyevi cesetlerine müteşekkil oldular. Resulullah onları gördü. Onun için vasfetti onları. Dedi Hazret İbrahim bana benziyordu. Hazret İsa Urva'ya benziyordu. Hazret Musa saçı kıvırcığıydı. Onun için gördü hakiki suratında. Bu da delildir ona. Bunu da birçok alimler tercih etmişler. Şeyhülislam İbn Teymiye rahimehullah Mecmu'a Fetavada de diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazret Musa'yı ve diğer peygamberleri Miraç'ta semada görürken mesela Hazret Adem'i dünya semasında gördü. Yahya İsa'yı ikinci semada gördü. Yusuf'u üçüncü semada gördü. İdris'i dördüncüde gördü. Harun'u beşincide gördü. Musa'yı altıncıda gördü. Hazret İbrahim'i yedincide gördü. Yani de ters de var. Bazı rivayetlerde yerleri değişiktir. Bu da diyor racih olan kavul burada onları dünyavi bedenleriyle Allah Teala Resulullah'a gösterdi. Evet. Bu da ehli sünnetin görüşüdür. Yani kısacası Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi ruhuyla, bedeniyle semaya çıktı. Peygamberlerin ruhunu kendi orijinal bedenlerinde Allah teşrif etti Nebimizi. Kendi gerçek bedenleriyle o nebilerle iltika yaptı, görüştü onlardan. Hazret İsa hariç. Hazret İsa çünkü ölmemiş, Allah onu çekmiş yanına. O semada nasıl da yaşıyor onu da bilemeyiz. Çünkü bu gaybi bir meseledir. Gaybten ancak Resul haber verebilir. Resulullah haber vermedi o nasıl yaşıyor orada. Ama orada yaşıyor, ölmemiş, Allah'ın izniyle dönecek. Allah'ın haber verdiği gibi dönecek, yer üzerinde hakim olacaktır. Onun için burada bir fukra gibi bir şey. İbn Hacer Askalani rical sahabeleri sayarken Hazret İsa'yı da sahabeden saydı.
Dedi Hazret İsa sahabedir çünkü Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem semada görüştü. Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem nerede görüştü? Semada görüştü. Semada görüştüğü için Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem sahabe oldu. Ve ahirus sahabe mevten. En son ölen sahabe Hazreti İsa olacaktır. Evet, bu da güzel bir şey, çok enteresan bir şey. Hazreti İsa sahabe sayılır. Çünkü gelir İslam'a tabi olur. Ve Resulullah'ı görmüş. Canlı, ikisi de canlı birbirini gördü. Sahabenin de bir şartı Resulullah'ı görecek, iman üzerine ölecek. Buna ashab diyorlar. Resulullah'ı gördü. İmanı üzerineydir. Sonradan imanı bozuldu. Murted oldu, o sahabelikten çıkar. Ama o iman üzerine öldü. O sahabe kabul edilir kıyamet gününe kadar da. Onun için Hazreti İsa hem peygamberdir hem sahabedir. Bu da bizim ümmetimizin bir şerefidir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.